Olmak istemiyorum.
Neden reklam amaçlı olduğunu düşünüyorsunuz?
Seviyor böyle şeyleri. Gündeme çıkmak için seviyor böyle şeyleri kendisi.
Yani hiç anlat...
Sadece bu benden kaynaklı. Benden önceki sevgilisine de aynı erkek arkadaşına da aynı haberi yapmaya çalışıyor. Ayrıldık haberi. Tabii tutan bir haber değil. Bu bayağı bir ciddi bir iftira.
Doğru mu bu?
Yok öyle bir şey yok.
Peki bu şu anda anlattıkların reklam amaçlı.
Hangi erkek arkadaşım? Yo, zaten ben kendi sosyal medya hesabımda bile paylaşmadım bu olayı. Gazeteci arkadaş bana ulaştı savcılıktan böyle.
Ya şundan bahsedeyim ben. Hafta sonrasında haberleri çıkıyor. Ben bir trafik kazası geçmiştim. Bundan 3 ya da 4 gün öncesinde uzaklaştırmam var bu arada. Betül Hanım benden 2 hafta önce şikayetçi oldu. Yanıma karakola geldi. 4 saat boyunca yanımda kaldı. Madem bu kadar ölüm tehlikesi vardı. Benimle birlikte ben onu 4 gün öncesinde evine kadar bıraktım.
Ben senin yanına gelmedim.
Karakolda bunların bile güvenlik kayıtları var. Güvenlik kamerasının.
Menajerim aradı, çağırdı. Ben Yamanlar'daydım. Yamanlar polis karakoluna gitmişler. Dedi ki yiyecek bir şeyimiz yok. Hani yakınlarda mısın? Ben de insaniyet namına gittim ve polis karakolu olduğu için orada bana Mert'ten bir zarar gelmeyeceğini bildiğimden dolayı gittim.
Karakoldan çıktıktan sonra arabaya bindik, evine kadar bıraktım. Yani evin orada da kamera kayıtları var.
Çünkü ben taksiyle gidecektim. Siz biz bırakalım dediniz. Sonrasında görüştüm mü ben seninle?
4 saat boyunca karakolda gelip sarılmalarım falan hepsi çıkıyor Betül.
Ben sana sarılmadım Mert.
Tamam, hepsinin görüntü kayıtları çıkıyor zaten.
Tamam, hepsinin görüntüleri çıksın da sen bu olayı niye çarpıtıyorsun?
Harici olarak Betül Hanım DJ'lik yapıyor.
Ben oraya seni görmeye gelmedim.
Ben de görüşmelerini. Yani bunları tam o anki sinirle ben röportaj verdiğim falan da söylememiştim. Sadece şikayetçi olduğunu ben biliyordum.
Ben sana insaniyet namına yardıma geldim orada.
Ben de insaniyet namına ondan önce de görüşmemiz oldu.
Aslında sana değil Mehmet'e.
Ben sana DJ'lik için bir iki tane mekan ayarlamıştım. Ayarladığım mekanlara da çıktım.
Bir dakika, bir dakika, burası çok enteresan.
Da bende kayıtları var.
Bunun tam tersini az önce Betül söyledi bize.
Evet.
Yani arkamdan dolaşıp mevcut işlerimi de iptal ettiriyordu kıskançlıktan dedi.
Sen engel. Bu yalan mı?
Şimdi siz de diyorsunuz ki ben ona iş ayarladım.
Yok, en son İzmir'de bir yerde bir sahne aldı. Bunlar 2 gün öncesinde sahne aldı. Aldığı sahneyi ben ayarladım.
Şöyle söyleyeyim.
Bizzat kendim ayarladım.
Tamam, bitirsin anlatayım.
Öyle bir şey yok. Daha önce evet iptal ettiğim bir iki tane sahnesi oldu. Görüşmelerin sağladığı sahnelere hani gizli saklı yapıyordu. Araştırmalarıma baktım böyle. Sahne sahibinin eski sevgilisi falan olduğunu gördüm.
Gizli saklı sahne mi yapılır Mert?
Tabii iptal etmek durumunda kaldım bir tane sahnesine.
Mert, eğer çok dobraysan, dürüstsen sen de gelsene buraya. Delillerinle, ispatlarını gel yayına.
Kendimi deşifre etmek istemiyorum. Zaten bununla ilgili <laughs> zaten haklı olarak her şey yapıldı.
Bak benim reklam gibi bir derdim yok. Hangi eski erkek arkadaşımla haber yapmışım onu da bilmiyorum.
Daha önce bir gazeteye verdi ben.
Söylediklerinin doğruluğunu ispatla, tamam diyeyim yani. Ama sen sahnelerime engel oldun, işlerime engel oldun.
Ben bunları şey yapabilirim. Kayıtlarını gönderebilirim.
Sonra tuzak kuruyor bana, bir mekan var İzmir'de.
Bunun karakolla da alakası yok. Ses kayıtları falan her şey yanımızda duruyor.
Bir dakika, peki bir şey söyleyeceğim. Niye kayıt altına alıyorsunuz her şeyi bu arada? Nasıl bir ilişki, ben onu da anlamadım. Yani başından beri her şey kayıt.
Kayıt altında değil zaten, başından beri bir kayıt altı yok zaten yani bu durumlar yani karakola gittik. Orada her şey güvenlik kameraların altında. Ses kaydı yani duruyor bile menajeri.
Tamam, benim karakola gelmemde kötü olan ne anlamadım.
Ya kötü olan şu Betül Hanım.
Yani Betül Hanım genelde çift karakterli olduğu için biz onu artık anladık.
Yani bir dakika, bir dakika. Beyefendi bir dakika.
Reklam amaçlı. Çevresindeki 10 yıllık arkadaşları bile bunun neden yaptığını sorguluyor. Reklam amaçlı yaptığını biliyorlar.
Arkadaşları derken mesela benim arkadaşımla en yakın arkadaşlarımdan biriyle beraber oldu dedi sizin için. Böyle bir şey var mı mesela?
Yalan mı?
En yakın arkadaş değil, Betül'le birlikte tanıdığım bir insandı. Biz sadece başka bir arkadaş aracılığıyla Betül'le ayrıyken başka bir insanla evet birlikte oldum ama Betül'ün arkadaşı olduğunu da bilmiyordum.
Benle ayrı değildin.
Sonradan sadece Betül'le bir selamlaştığını biliyorum.
O olaydan sonra ayrıldık.
Nasıl anlayamadım?
Benimle ayrı değildin sen Esra ile birlikte olduğunda. Bunu gayet de iyi biliyorsun.
Esra Hanım'la birlikte, ya Esra ile birlikte olduğumda Betül'le ayrıydım. Bunların da zaten yazışmaları bile duruyor.
Tabii ki yazışmaları var. Evet, hepsini verdim ben zaten.
Peki madem bu kadar yazışmalar, her şey belgeli, her şey kayıtlı, kendinizi niye gelip böyle alnınız ak bir şekilde yüzleşerek ifade etmiyorsunuz da ben deşifre olmak istemiyorum diyorsunuz?
Ben böyle pis bir olayda tabii ki de kendimi deşifre etmek istemiyorum sadece.
Ben söyleyeyim mi neden deşifre etmek istemedim? Bir de benim gibi taciz ettiğin başka insanların ortaya çıkmasından korktuğun için.
Yani bu saçma zaten sitede ifadesi farklı, röportaj çıktığı farklı.
Ya Mert,
Başka bir kanalda çıkıyor, başka bir kanalda uçurum kenarında intihar etmesini söylediğini söylüyor. Ondan sonra düz bir araziye götürdüğünü söylüyor. Bunların hepsini zaten gittiğimiz her yerde güvenlik kameraları var.
yo hayır. Ben ormanlık bir alan diye biliyordum. Sarp arazi diye tespit edilmiş zaten. Sen merak etme, soruşturuluyor her şey.
Yani hepsi tabii soruşturulsun. Bizim de avukatlarımız var. Biz de baktırıyoruz şu an, merak etme.
Ya senin
Bu konu hakkında şey yapmıyorum ben.
Yani bu çok ciddi, bu çok...
Haklı olduğu taraf varsa ciddi söylüyorum yani. Haklı olduğu taraf varsa adalet kimin yanındası tabii ki de yani. Cezam varsa ben cezamı çekerim ama olmayan şeylerde iftiralardan dolayı.
Mert gerçekten dürüst olup pişman olursan o zaman işler değişir. Gerçekten ben de sana iyi niyetli yaklaşırım. Daha önce de iyi niyetli yaklaştım.
Yani sen mesela tekrar birlikte olur musun Mert'le?
Hayır, tekrar birlikte olmam ama yani daha fazla ne bileyim hakkında konuşmam, işte derdimi böyle şey yapmam.
Ama hayır, aldattığında tekrar birlikte olmuşsun ya Betül.
Anlarım ki pişman. Evet, o hatayı yaptım.
Onun için soruyorum yani sen de dürüst olsan işler değişir de deyince hemen ben de acaba tekrar birlikte olur musun? Onu geri ister misin diye bir anda aklıma geldi.
Yok, bu ölüm yani bu artık canımla sınandım da o aldatmaydı.
Ya canın nasıl ama bir şey yok.
Yani
Karakoldan kenarına götürüp seni intihara teşvik etmesin.
alakası yok, karakolda güvendeydim.
Böyle bir şey olsa zaten uçurumun kenarına gitmiş olsak yine öyle bir şey yok.
Nasıl yok ya?
Dibindeysek ben sana yine tekmeyi atarım. Yine kendi atladı derim zaten. Bunlar saçma şeyler.
Kendi zaten ele veriyor.
Arabadan atla olayları falan bunlar saçma şeyler.
Yani sizin iddianıza göre bunları senaryo mu yazıyor Betül Hanım?
Hepsi, evet, psikolojik sorunları var zaten.
Tamam gel o zaman sen de.
Bu bir tek ben değil. Daha önce ailesiyle görüşme sağladığımda abisinin bana söylediği şey, Mert uzaklaştırmadan korkma, Betül bir tek sana değil birçok kişi uzaklaştırma verdirdi. Bir ceza almazsın zaten. Boşver uğraşma dedi. Yani bir tek ben değil.
Evet, daha önce eski erkek arkadaşımdan da şiddet görmüştüm.
Geçmiş ilişkilerinde, geçmiş ilişkilerin birçoğunu.
Onun da mahkemesi sürüyor ama yani bu benim psikolojimin bozuk olduğu anlamına gelmiyor. Daha önce...
Betül Hanım iki tane soru var.
Zaten bende bir şüphe uyandırmıştı. Annenizle, ailenizle sizin aranızda bir güvensizlik problemi oluşmuş. Bir yalancı çoban hikayesi var büyük ihtimalle. İki, ya size istismarda bulunmuş, öldürmeye kalkmış bir adama insaniyet namına karakola ekmek niye götürüyorsun ya?
Şimdi istismar konusuna da gelebilir miyim?
Tabii lütfen.
Evet, benim menajerim aradı.
6 ay boyunca Betül Hanım'ın evinde birlikte yaşadık.
Ben de hata ettim, gittim de.
Her günümüz birlikteydi. 2 ay boyunca en son yani bu olaylar olmadan önce 2 ay boyunca her gün beraber yaşadık. Böyle cidden çok saçma değil mi sizce de? Yani o günün bu ben cinsel saldırıda bulunacağım.
Bu kadına aşık mısınız? Yani
Evet aşıkım ama bu yaptıklarımdan sonra tabii ki de affedilecek bir durum yok. Biraz da
Affedilecek bir Özür dilerim Mert.
sıkıntılı olduğunu düşünüyorum artık. Yani problemli olduğunu düşünüyorum.
Beni taciz ettiğini, beni kaçırdığını, beni o gün zorla alıkoyduğunu, sana yalvardığım halde beni bırakmadığını, herkesin içinde çıkıp söylediğim için özür dilerim. Sen bunu yaparken utanmadın, ben söylediğim için utanmalıyım. Haklısın.
Yani neyse doğru onu söylersin bak. Ben şunu da söylüyorum.
Ben neyse doğruyu anlatıyorum zaten. Sence soruşturulmuyor mu?
Adalet karşısında benim boynum eğik. Tamam böyle bir şey varsa zaten güvenlik kayıtları her şey çıkacak.
Sence açığa çıkmayacak mı? Bu büyük bir şey. Eğer ben...
Güvenlik kayıtları her şey çıkacak.
bir saniye durun Tanju Hocam, ben sizin şu andaki izleniminizi merak ediyorum. İki tarafı da dinliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Madde kullanıyor musunuz?
Madde kullanmıyorum. Alkol kullanıyorum.
Alkol kullanıyorsunuz.
Evet Betül Hanım da kendisi alkol kullanıyor.
Şimdi yani
Betül Hanım'dan sonra benim alkol tüketimim çoğaldı.
Peki neden torbacı diyorlar sana?
neden bir genç bir kadın basına çıkacak da beni arabadan kapısını açıp hızlı giderken atla diye söyleyecek ya da
Ya ben hızlı giderken bir yandan bir kere bir arabanın kapısını hızlı giderken açmaya çalıştığınızda rüzgardan dolayı zaten açılmaz.
ya bunları yapanlar var. Bunlardan birisi de olasılıkla da sizsiniz.
Evet olabilir bu ihtimal, evet doğru söylüyorsunuz. Böyle bir şey olabilir. Ama bu tamamen kurduğu bir senaryo.
Ya yani ben doğruyu söylüyorum. Tabii ki doğruyu söyleyeceğim. Çünkü siz doğruyu söylemiyorsunuz. Şimdi olayı istediğiniz gibi çarpıtmak istiyorsunuz.
Tam olarak.
Madem bunu yaptın, madem yaparken hiçbir şeyden korkmuyordun, neden doğruyu söylemiyorsun? Hiçbir şeyden korkmayarak yaptın bunu o an.
Ben yaptığım bir şey varsa ben hiç çekinmem, ben cezasını da çekerim. Gerekirse 5 yıl 10 yıl giderim. Hapis cezası varsa yatarım. Ama yapmadığım bir şeyden de suçlandığım zaman kesinlikle o davanın peşinden koşarım. Her şeyin zaten kaydı var diyor. Betül Hanım da söylüyor. Geri kalan artık savcılığın karşısında, adaletin karşısında zaten haklı olan taraf belli olacak. Kendi haklı olduğu taraflar da var, benim haklı olduğum taraflar da var. Ama bu kurduğu senaryoda her şey yani saçma. Yakın bir Esra Hanım da mesela bulabilirsiniz, onun da iletişimini, çok yakın bir arkadaşı değil. Sadece 1-2 gün evinde kalmış ve Betül Hanım sayesinde kendisini tanımadım. Başka bir arkadaş sayesinde tanıdım, ondan sonra öğrendim ben.
Peki onunla beraberken, yani Betül Hanım'la beraberken onunla birlikte olmak nedir onu anlamadım. Yani
Hayır, biz Betül Hanım'la 2 hafta ayrılmıştık. Ayrıydık, 2 hafta ayrı. Ondan sonra o arkadaş çıktı karşıma.
Ayrı olduğumuzu ispatlayabilir misin?
Tabii geçmişe bakarsam ispatlarım.
Tabii ispatla o zaman. Benimle sevgiliyken.
Zaten canım çok saçma bir durum var.
Yani görüşmeleri bile kolaylıkla gönderebilirim yani.
Şimdi Betül Hanım şikayet ediyor, karakola gidiyor adam. İfade verirken Betül Hanım'dan yardım istiyor.
O zamanın görüşme kayıtlarını bile ben hiçbir şey isimden her şeyi gönderebilirim yani. Ayrı olduğumu kanıtlayabilirim o zamanlar.
Yani çok ilginç bir iletişiminiz var diyeyim.
Ama şöyle bir şey, bunların ilişkilerinde bir tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş diyoruz biz genelde. Yani o fiziksel şiddet uyguluyor, tehdit ediyor, siz tekrar beraber aldatıyor, tekrar beraber oluyorsunuz.
Yani burada ben Betül Hanım'dan yani yani haber yapmamış
Evet,
Yani sizin de karar verme mekanizmalarınızda ciddi anlamda sıkıntı var.
olsa
Bir patoloji var değil mi hocam?
Patoloji var yani.
Patolojik.
Bu işte ikisi birlikte birbirlerini bulmuşlar. O ondan şikayet ediyor, o ondan.